Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün One Piece Bounty Rush'ta medal kısmından biraz bahsetmek istiyorum. Kısa ve basit bir şekilde anlat-, anlatmaya çalışacağım. Eksik bilgiler olabilir ama giriş anlamında, yani oyuna birisi başladığı zaman medal nedir, ne işe yarar çok sıkıntılı bir konu ve bundan bahsetmek istiyorum. Karakterimize tıklayalım. Ee, rank üçte falan size gösteriyor medalin ufaktan ne işe yaradığını. Equip medal diyerek siz karakterinize şuradan takabiliyorsunuz. İşte Equip medal diyorsunuz, şuradan şuraya sürükleyerek takabiliyorsunuz. Medaller ne işe yarar ondan bahsedeyim. Medaller ekstradan özellikler almanızı sağlar. Ama onun dışında yani temel olarak e, karakterin statülerini geliştirmeye yarar. Mesela sekiz bin sekiz yüz H P'si var mesela Roger'ın. E, buna bin dokuz yüz H P diyor mesela, ekliyor. Sadece efektten dolayı. yedi yüz atak mesela üç K atağım var şu anda. İşte hemen hemen iki bin dokuz yüz civarı falan, e, defansım olmuş mesela. iki binden iki bin dokuz yüze çıkmış. Bunları nasıl yapıyorsunuz? Mesela medal kısmından, e, şey yapıyorsunuz. Bunlara Efsun basar gibi basıyorsunuz. E, levellerini geliştiriyorsunuz. Onları da göstereceğim. Mesela yüzde on dört H P, yüzde on dört defans, yüzde on iki defans yapmışım. Bunların en yüksek yüzde on sekize kadar çıkabiliyor ve aynı zamanda atıyor mesela ben hepsini defans yapayım kardeşim, hepsini on sekiz tane yapayım. E, karakterimin on bin defans olsun gibi bir olay yok, onu söyleyeyim. E, hemen hemen H P, defans ve atakta yüzde yetmiş limit. Yani yüzde yetmişe kadar çıkartabiliyorsunuz maksimum. yüzde yetmiş limitinden sonra siz on beş tane de defans koysanız buraya, ekstradan yüzde elli defans da koysanız yetmiyor. Yani yüzde yetmiş geçmiyor, onu söyleyeyim. Ve en önemli şeylerden bir tanesi kesinlikle, e, bundan bahsetmek istiyorum. E, her medalin kendi özellikleri var. Mesela, e, treasure alanında, hazine alanındaysanız, kendi hazine alanınızdaysanız defans karakterlere karşı, düşman defans karakterlere karşı yüzde beş hasar vuruyorsunuz bunda. Ee, bunda da diyor ki işte düşman hazine alanındaysanız herkese yüzde beş daha fazla hasar vurursunuz. Ee, mesela bu da diyor ki düşman hazinesinin canı yüzde ellinin altına düştüğü zaman yüzde sekiz daha hızlı ele geçirirsiniz. Mesela bir runner karakter için iyi bir şey. Onun dışında ya hepsinin özelliği farklı. Mesela bazıları işte birini kestiğiniz zaman yüzde sekiz işte birinci yeteneğinizin süresini kısaltıyor. İşte hazine kaybettiğiniz zaman yüzde on iki işte ikinci yeteneğinizin süresini azaltıyor gibi şeyler var. Bunlardan da bahsedeceğim. Ve tagler kısmına gelmek istiyorum. Ee, en üstteki tag genellikle bir alan adı oluyor. Mesela Dressrosa, Zo, işte Zoe, işte Whole Cake, Atıyorum Land of Wano gibi şeyler oluyor. Bunlar genellikle e, işte birinci yeteneğinizin süresini azaltan bir tag. E, bu tagler nasıl aktif oluyor? En az iki tane aynı tag yan yana bulunmuş olması lazım. Bu ne demek? Mesela medal with same e, tag dedi mesela. Şuradan ben yanıma az önce işte e, gördünüz bu medali ben koydum. Neden? Çünkü bu bunun tag'i de Dressrosa. Yani bunlar iki tane olunca birbirini aktive etti. üç tane koyarsanız yan yana bu yüzde yirmiye kadar çıkıyor. Yani sizin yeteneğiniz yirmi saniye ise birinci yeteneğiniz tak dört saniye düşüyor, on altı saniyeye düşüyor. Yani daha hızlı atıyorsunuz. Ee, sonra Straw Hat. Straw Hat'te skill iki, o da mesela Luffy madalyaların birbirini eşliyor. Ona da burada mesela medal with same tag dediğiniz zaman bunun çok oluyor genellikle. Ee, benden size tavsiye mesela Luffy'lerin madalyalarını eşleyebilirsiniz. Sonra Boa Hancock'un çok eşliyorlar. Sonra işte Charlotte Family, işte Big Mom ve aynı zamanda Katakuri medallerini eşleyebiliyorlar. Bu tarz şeyler var. Bu da zaten aynı efekt, anlatmama gerek yok. Mesela Paramecia. Paramecia hemen hemen her medalde olan bir efekt. İki tane yaparsanız sizin işte dodge attığınız süreyi yüzde yedi saniye çarpıyor. üç tane yapmışım ben. Mesela üç saniyede bir geliyorsa dodge iki nokta yedi saniyede bir geliyor. Yani sıfır nokta üç saniye azaltıyor süresini. Önemli mi? Değil ama bazen işinizi görüyor. Sonra kaptan. Kaptan en önemli şeylerden bir tanesi. Boost Capture Speed ne demek? Siz bir alanı ele geçirirken yüzde yirmi daha az zamanda ele geçiriyorsunuz. Atıyorum on saniyede mi ele geçireceksiniz? Bunu sekiz saniyeye düşürüyor. Çok önemli çünkü e, özellikle runner karakterlerde sürekli ele geçirmeniz gerekiyor bir yerleri ve en önemli şeylerden bir tanesi bu. Sonra işte e, Worst Generasyon, sizin takımınız e, bir hazine alanı kaybettiği zaman e, sizin vurduğunuz hasarı yüzde yedi arttırıyor. üç tane efekt yaparsanız yüzde ona çıkıyor. Sonra bunu tam anlamıyorum Blood Brothers. Ee, sizin işte o hazine alanında kimse yokken hasarınızı daha fazla arttırıyor galiba. Anladım o kendi İngilizcemle. Farklı da olabilir. Siz Translate'ten bakabilirsiniz. Evet, bahsettiğim şeyler bunlardı. Şimdi gelelim. Şimdi medalleri nasıl yapıyoruz? Ee, şuradan Daily kısmına tıkladığınız zaman burada Upgrade medal var. Oraya tıklıyorsunuz. Şimdi burada Craft, Upgrade ve Transfer Trade gibi kısımlar var ve Save Set gibi şeyler de var. Şimdi biz Craft'tan başlayalım. Nasıl craft ederiz biz? Ee, nasıl bu medalleri ele geçiriyoruz? Ee, karakter sizde varsa her maç oynadığınız zaman o karakterle hemen hemen medal parçası düşüyor.
Yani çok basit bir şekilde alıyorsunuz. Eventlerden alabiliyorsunuz. Ekstradan siz de mesela atıyorum bende Whitebeard yok. Ama bende Whitebeard'ın medal parçası var. Nasıl? Takımıma Whitebeard geliyor ya da rastgele bir şekilde size bu medali atabiliyor. Her üç medal parçasıyla bir tane medal yapabiliyorsunuz. Mesela bunu yaptık. Bunu craft ettik mesela. Onun dışında e, craft'ı ettik biz. Eventler farklı oluyor. Eventleri event süresinde craft etmeniz gerekiyor ve aynı zamanda yükseltmeniz gerekiyor, baştan söyleyeyim. E, buradan hemen hemen her medalin ne özellik verdiğini görebiliyorsunuz. Mesela Zoro. İşte diyor ki sizin canınız yüzde otuzun altındaysa kritiğinizi yüzde kırk arttırır diyor yirmi saniye boyunca. Bu tarz özellikler var. Buradan bakabilirsiniz. Sonra gelelim en önemli şeylerden bir tanesi upgrade kısmı. Upgrade ne? Şimdi buradan göstereceğim. Burada mesela ben bunları iki seviye basmışım. Ve ne gelmiş? Kritik yüzde altı gelmiş. H P yüzde altı gelmiş. Ve üçüncü trait'e yükseltiyoruz. Diğerine bakalım mesela. Defans üç buçuk, H P dört buçuk. Bir yıldız çöp. iki yıldız belki kabul edilebilir ama çöp. üç yıldız denk getirmeniz lazım. Birinci trait ve ikinci trait atıyorum bir ve iki yıldız gelebilir. Ama üçüncü trait'te kesinlikle üç yıldız gelmesi lazım. Şimdi bundan da bahsedeceğim. Mesela Instant Upgrade. Ben bunu yaptım mesela. Instant Upgrade'de şu çekiç parçanızla direkt işte geliştirebiliyorsunuz. Ama o da çok değerli. O yüzden çok harcamanızı tavsiye etmem. Onu geliştirdim. Mesela bunu da geliştireyim. yüzde iki geldi az öncekinden. yüzde bir geldi ekstra trait'ten. Kötü mesela. Şimdi onları geliştirdiniz. Ee, atıyorum trait bir, yani bir, iki ve üçüncü levellerde hepsini üçer yıldız getiremezsiniz. Onu söyleyeyim. iki ve üçte gelebilir ama ekstra trait birde ben daha üç yıldız hiç getiremedim. Ee, şuradan select medal diyorsunuz. Mesela ben az önce bunu geliştirmiştim. Buna mesela e, upgrade ediyoruz. bin gelişecek. Instant upgrade dedim. Mesela dört saatten seksen e, çekiç harcayarak kurtuluyorum. Direkt geliştirdik. Ne verecek mesela? Tremor Time. Yani ne diyor bu? Sizi biri işte Whitebeard e, sarsıntıya falan soktuğu zaman yüzde altı daha hızlı ondan çıkıyorsunuz ama tavsiye etmem. E, size şunu tavsiye edeyim. Medal geliştirirken kesinlikle şuradan transfer trait'ten göstereyim. Kesinlikle e, atıyorum mesela defans, H P ve atak geliştirin. Atıyorum shock time'mış, şuymuş, buymuş, onları geçin. Onlar hiçbir altınıza yaramaz. Defans, H P, atak. Eğer karakteriniz atıyorum defans stacklemiyorsa defans bile takmayabilirsiniz. Full H P, full atak yapabilirsiniz. Ama defans falan ekleyin yine de. Onun dışında işte mesela bu e, üç yıldız gelmiş.
Buraya mesela transfer trade'de bunu buraya attığınız zaman overwrite diye bir kısım geliyor. Overwrite ne demek? Üzerine yazmak. Atıyorum mesela bunun yüzde dört defansı var. Mesela bunda da yüzde dört defans var. Bunları değiştiremiyoruz. Farklı bir şeyden göstereyim o zaman. Transfer trade'e gireceğiz. Mesela nereden? Bu kritik yüzde yedi buçuk, kritik yüzde altı buçuk. Mesela yüzde altı buçuk. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Ee, bunun yerine atıyorum mesela şunu attığım zaman şunu mu atayım? Ulan hepsinin değeri mi aynı? Heh, yedi buçuk. Bunu mesela transfer yaptığımız zaman ücretsiz bir şekilde geçiyor. yüzde yüz diyor, bir tane trade'den yüzde yüz geçer. İki tane olduğu zaman şans yüzde elli yüzde elli düşüyor. Üç tane yaparsanız yüzde otuz üçe düşüyor. Yani şöyle gösterebilirim. Şuradan mesela transfer dediğimiz zaman yüzde üç nokta otuz üç. Yani üçte bir şansıyla geçme şansı var. Sonra bu kayboluyor attıktan sonra. Onu anlatabilmişimdir umarım. Çünkü karışık biraz. Buradan e, siz medali sürekli e, koyaraktan e, geliştirebiliyorsunuz. dokuza dokuz yapıyorsunuz. Mesela çok zor değil. Yani zor ama hani imkansız değil. Mesela biz hep yapmışız. Mesela ben de bunu yaptım. İşte H P on dört, defans on dört, defans on iki. Bunları hem değiştirerek yaptım hem de şöyle bir özellik var. E, eventlerden falan e, şu tarz şeyler gelecek. Mesela bunu şöyle koyduk. altı buçuk H P'sini beğenmiyorum mesela. Şurada medal kısmının yanında item kısmı var sağ üst tarafta. Buradan mesela şunu atıp altı yüz kırk H P ekleyebilirim üç yıldız olarak. Sonra yüz altmış atak, yüz altmış defans. Mesela Straw Hat karakterler bu medali taktığında yüzde on dört defans eklesin gibi şeyler ekleyebilirim. Bunları işte, e, liglerden kazanabilirsiniz, eventlerden kazanabilirsiniz. Onu anlatabilmişimdir umarım. Onun dışında, e, yaptığınız medalleri satabilirsiniz. Sattığınız zaman işte, e, şu tarz şeyler alırsınız. Mesela medal puan, puanlar falan alırsınız. İşte medal puanları da sataraktan işte mesela hangisini satayım, ben de işe yaramaz. Bunları kullanmayacağım mesela. Şu ikisini sattığım zaman dokuz medal puan kazanıyoruz. Bunu mesela sattık. Aynı zamanda Whitebeard'ı satmayayım. Whitebeard'ı çıkarayım. Bende dursun. Tamam, bu ikisini sattık. altı medal puan alıyoruz şu anda. Sattım mesela. Şimdi bunu sattığımız zaman ne işe yarıyor? Ve yani şu tarz event medallerini trade bir ya da trade iki ise bir daha geliştiremiyorsunuz zaten. Bir altınıza yaramıyor. üç trade kasmış olmanız gerekiyor. Onları sattığınız mesela altı yüz yirmi beş medal points'imiz var. Şuradan, e, medal points kısmına geliyorsunuz.
Buradan mesela bu tarz şeyleri alabiliyorsunuz. İşte beş yüz yirmi H P ekleyebiliyorsunuz medale. İşte atıyorum yüz otuz defans, işte yüz otuz atak gibi şeyler ekleyebiliyorsunuz. Güzel şeyler mi? Hayır değil. Eventlerden daha iyisini bulabiliyorsunuz. Evet. Sonra bu hammer'ları nereden alıyorsunuz? Daha hızlı basmanızı sağlayan. Onları da eventlerden alabiliyorsunuz, görevlerden alabiliyorsunuz. Toplayabiliyorsunuz ve onlarla basabiliyorsunuz. Evet gençler, anlatacağım şeyler bu kadardı. Umarım anlayabilmişsinizdir. Çok zor bir konu. Ama yani en basiti böyle. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.